Herkese merhabalar. Bugün size Turbobit'ten nasıl dosya indirebiliriz onu anlatacağım. Mobilden girenler, bilgisayardan girenler, tabletten girenler, bütün herkes Turbobit'ten bu göstereceğim iki yöntemi izleyerek dosya indirebilir. Şimdi ilk yönteme geçelim. Ben bir tane video açmıştım böyle, YouTube videosu. Bu videonun altında varsayalım ki bize bir tane link verdiler. turbobit nokta net diye bir link var burada. Bu linke tıkladığımızda bizi Turbobit'e atacaktır. Ama illaki turbobit nokta net yazmasına gerek yok. B C nokta V C, go nokta G L, işte bit nokta L Y, link nokta T L bu tarz yönlendirme siteleri de bizi Turbobit'e atabilir ve en son indireceğimiz yerde Turbobit olur. Önemli olan Turbobit'ten dosya indirebilmemiz. Şimdi ben bu linke tıkladım. Beni Turbobit'e yönlendirecek. Böyle bir uyarı çıktığında siteye git'e tıklıyoruz. Ardından bu şekilde bir sayfa çıkıyor. İzleyeceğimiz aşama her zaman aynı. Sizi tekrardan bir geri sekmeye atarsa da yine hep bunu yapacaksınız. Yani Turbobit'ten her zaman bu şekilde dosya indirilebilir. Mobilden girenler de aynı mantığı izleyecek. Hemen yapalım. En aşağıya iniyoruz. Normal hızda indire tıklıyoruz. Burada bize telefon numarası falan soruyor. Dediğim gibi Turbobit'ten dosya indirmek ücretsizdir. Burada yazana bakmayın. En aşağıya iniyoruz. Hayır teşekkürler, normal indirmeye tıklıyoruz. Burada bir tane sekme açıldı. Şuna bakacağız. Bakın bu reklam. Çok basit, belli bu. Biz buna bakacağız. Burada turbobit nokta net yazıyor mu? Yazıyor. U R L çubuğunda yazıyorsa problem yok. O zaman bu reklam. Bunu kapatalım. Geldik buraya. Yine ortaya geliyoruz. Burada bakın download yazıyor. İşte her yerde reklamlar var, bilmem ne var. Burada da yazıyor download. Bunlar değil. İndireceğimiz esas nokta ben robot değilim kısmı. Buna tıkladık. Bize trafik lambalarını seçin diyor. Seçtik. Doğrula dedik. Pardon. Sonraki demiş. Burada da seçelim. Doğrulaya tıklıyoruz. Doğrulandı. İndir tuşuna basıyoruz. Yine bir sekme açtı. Burayla işimiz yok. Bu reklam belli. Bakın bizi e, bir siteye attı. Bunu kapattık. Yine eski yere döndük. Tekrar indire basıyoruz. Çok güzel. Şimdi bir dakikadan geriye saymaya başladı. Bir dakikadan geriye sayma işlemi bittikten sonra burada e, dosyanız indirmeye hazır diye bir buton çıkacak. O butona tıkladığımızda direkt indirme işlemine başlayabileceğiz. Bu birinci yöntemde. Bu şekilde zaten yüzde yüz olur. Sizi indir tuşuna bastıktan sonra geriye atarsa yine aynı şeyleri yapacaksınız. Turbobit'in dosya indirme olayı bu kadar. Şimdi ikinci yönteme geçelim. Bu dursun. Bu sonraki şey olarak göstereceğim. Hemen bunu e, kapatmayalım. Şöyle yapalım.
Şunu da kapatalım. Mesela burada herhangi bir şeye geldim ve gizli pencerede aça tıkladım. Önemli olan gizli pencerede bir şey açmak. Siz de mesela şöyle yapabilirsiniz. İşte buraya mesela Google yazdınız. Fark etmez. Her şey olabilir. Yani buraya e, Google'da arama gibi işte elma yazdınız, tamam mı? Amacımız gizli pencere açmak. Tabii Chrome için geçerli. Elma yazdık. Karşımıza şöyle bir şey çıktı. Bizim burada amacımız bunu aramak değil. Geldik buna gizli pencerede aça tıkladık. Amacımız Google'ın gizli penceresini açmak. Tamam. Bundan sonrası basit. Şimdi bunu kapattık. Neredeydi bizim linkimiz? Linkimiz burada. Bu linki şöyle kopyaladık. Geldik. Kopyalaya tıkladık. Gizli penceremiz neredeydi? En aşağıda. Buralar değil artık. Bununla işimiz bitti. Bu da indirme yerimizdi. Buraya tekrar döneceğiz. Geldik buraya. Tıkladık çubuğa. Yapıştır dedik. Sağ tıkladık. Yapıştır dedik. Enter dedik. Şimdi bu işlemi gizli pencerede yapıyoruz. Ne yapar? Mesela bazı reklam engelleyici uygulamalar, bazı işte e, eklentiler, onlar bunlar bizim indirme işlemimizi duraklatabilir. Mobilden giren arkadaşlar da e, gizli pencere e, Chrome'da, mobilde de var. Evet, aynı şekilde gizli pencereyi açıp yapabilirler. Mantık her zaman aynı. Ne yapmıştık? Normal hızda indir. Böyle bir ekran geldiğinde karşımıza şuna tamam dedik. Neydi? En aşağı iniyoruz buna bakmadan. Hayır teşekkürler, normal indirme. Orada bir reklam açılıyor. Kapat. Bakın böyle bir sayfa çıktı. Ben robot değilim kısmını tıklıyoruz. Hiç değişmiyor. Hep aynı şeyler. Burada araçları seçin diyor. Seçtik. Şunu da seçelim bari. Doğrula dedik. Tamam. İndir dedik. Reklam çıktı. Kapat bunu. İndir dedik. Evet. Bir dakikadan geriye sayıyor. Bir dakikadan geriye sayma işlemi bittikten sonra indirmeyi yapacağız. Bu aşamaya geldikten sonrası kolay. Sadece bekleyeceğiz şu süreyi. Ondan sonra tıklayacağız ve inecek. Bunu kapattım. Bakın bir dakikadan geriye saydığında böyle bir buton çıkacak demiştim. Buna tıklıyoruz. Kapattım. Tıklıyoruz. Dosya indirme işlemi başladı. Bu kadar. Bakın iniyor. İşte olay bu. İndirme işlemimiz bu kadar. Şimdi o video bitmeden önce bazı notlar söyleyeceğim. Çok önemli. E, Turbobit aynı anda iki tane dosyanın inmesine izin vermez. Siz aynı anda Turbobit üzerinden iki tane farklı linki kullanıp indirmeye çalışırsanız hata alırsınız. Bu bir. İkincisi, biz şimdi şu an bir dosya indirdik Turbobit üzerinden, değil mi? Evet. Ee, bir sonraki indirmemizi bir saat sonra yapabiliriz. Turbobit bir saat kısıt koyuyor. O yüzden e, indirdikten bir saat sonra beklememiz lazım. Ya da şöyle, biz bunu indirirken yanlışlıkla reklama tıkladık, işte indirmeyi başaramadık ya da bakın şu an iniyor, internet kesildi. Ne olacak? Bir saat beklememiz gerekiyor. Çünkü Turbobit böyle bir kısıt koymuş. Niye koymuş? Diyor ki sen kusursuz bir şekilde indirmek istiyorsan, sınırsız, hızlı, işte hataları açık olmayan bir şekilde indirmek istiyorsan kardeşim benden premium alman gerekiyor.
O yüzden böyle bir kısıt koymuş. Biz de bu yöntemleri, bu tüyoları bildikten sonra Turbobit'ten mutlaka indirme yapabiliriz. Tek yapmamız gereken, eğer işte dosya indirme limiti hatası alıyorsak bir saat bekleyeceğiz. Ee, hata almamak için indirme, indirme, hani hata almadan indirmek istiyorsak eğer, dediğim gibi bu yöntemleri izlediğimizde mutlaka dosyamız inecektir. Bu şekilde uyguladığınızda her türlü Turbobit'ten dosya indirebilirsiniz. Ee, Turbobit ile ilgili problemleriniz olursa mutlaka bu videonun yorumlar kısmına bakın. Orada çözümlerini yazacağım. İlerleyen zamanlarda işte versiyon güncellemeleri, cart curt bir şeyler geldiğinde Turbobit ile ilgili herhangi bir sıkıntınız olursa ekleyeceğim bu videonun açıklama kısmına, yani videoların şurada açıklama kısmı olur. Bir dakika. Şöyle videoların daha az göster yazıyor, daha fazla göster. Buradaki açıklama kısımlarına bakarak turbobit indirme problemlerinizin hepsini çözebilirsiniz.